<clears throat> Kırşehir'deki sıcak hava dalgaları. Yok, Kırşehir'de hiçbir zaman sıcak hava dalgası olmuyor. Yaza girdiğimizde oluyor daha çok. Kışın daha çok ayaz oluyor. Şimdi Ankara'yla Kayseri'nin tam ortasında olduğumuz için Ankara'nın ayazı, Kayseri'nin karısı, yok karı değil de yani kar, normal beyaz olan beyazları da var. Neyse. Karı gelmiyor. Kayseri'nin soğuğu, Ankara'nın ayazı geliyor. Eksi on yedi derecede yaşamaya çalışıyoruz. Özellikle yaktığımız doğalgaz parasıdır, cırttır cırttır bir halta yaramıyor. Çünkü beş yüz liralık doğalgaz parası yakıyoruz ve onun üstüne de hala donuyoruz. Bu yüzden böyleyim, böyle yakışıklıyım. Micheal Bay bana göre tam da Türkler için yaratılmış bir yönetmen. Neden? Adam elindeki şu üç temayı her filminde harika bir şekilde kullanıyor. Birincisi arabalar, ikincisi aksiyon, üçüncüsü ise kadınlar. Evet. Michael Bay'in hangi filmine bakarsanız bakın gençlerin rüyasını süsleyecek kadınları seçiyor hep. Burada metalaştırma yapmıyorum, hatta daha çok iltifat ediyorum. Tamam, rüyalarımızı süslemesi biraz iltifat değil de daha çok cinsel bir şakaya kaysa da iltifattır kanka, güzelsin işte, adamı deli etme. E, kısaca Michael Bay'in filmlerinde hiç eksi olan bir aktris gördünüz mü? Oyunculuk açısından demiyorum, vücut açısından diyorum kanka. Transformers'ta Megan Fox, The Island'da yani bu filmde Scarlett Johansson, küçüklük aşkım olur kendisi. Ve diğer filmlerinde diyorum. Neden? Çünkü diğer filmlerinin çoğunu izlemedim. Bu yüzden sallıyorum. Arada birkaç istisna olabilir ama adamın tarzı böyle. Aksiyon olayına gelirsek ki Transformers'ı deli gibi izlediyseniz eğer Michael Bay'in aksiyon anlayışını, yani aksiyon sekanslarını ya da ne bileyim aksiyon tarzını sevmişsinizdir. Çünkü Michael Bay gerçekten de Hollywood'da aksiyon olayını çok iyi yapan bir yönetmen. Adam aksiyon sekanslarında karakterleri hiç boş bırakmıyor. Yani nefes alacak bir dakika bile vermiyor. Şimdi John Wick'in aksiyon sekanslarına bakın. Daha çok nasıl oluyor? John Wick genellikle adamları tap tap öldürüp geçiyor. Michael Bay'in yaptığı şey ise şu. Karakteri sokabilecek en kötü duruma sokuyor. En saçma duruma sokuyor. Ve karakteri öyle saçma bir şekilde kurtarıyor ki. Yani ben artık illallah ediyorum. Bu adamı bırak. Yani adamı artık rahat ettir. Adam artık bıkmış. Ona gir, buna çık, o arabadan atla, bu arabadan atla. Ben bıktım oğlum, ben seyirci olarak bıktım, tamam mı? Yoruldum. Adam artık dinlensin istiyorum. Ve bu olaylar ne kadar saçma olsa da saçmalıktan kastım olayların gidişat şekli. Yani muhteşemliği. Adamı öyle bir duruma sokuyor ki ondan kurtulması için garip garip ataklar yapması gerekiyor. Atakları yapıyor. Bununla beraber muhteşem bir aksiyon sekansı oluşuyor. Ve Michael Bay gerçekten de bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Işıklar biraz gittiği için, yani ortamın ışığı söndüğü için gittim ışığı yaktım hemen. Çıt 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 yapma yavru. Seni şöyle aşağı indirim hemen. Ondan ne? Ben de bu ışığı açtım işte. O yüzden gözlüğü çıkardım. Şu an uyuşturucu içtiğimi fark etmişsinizdir. Şu gözümün ortalarına baksana, uyumamaktan ne hale gelmişler. Tamam. İğrençliği bir kenara bırakalım ve devam edelim. Nerede kalmıştık? Michael Bay karakteri rahat dururmamak için, dururmamak için. Nerede? Orada.
Micheal Bay karakteri rahat ettirmemek için resmen and içmiş kanka. Yani o filmde o karakterin başına her türlü şey gelecek. Ve arabalar. Ben çok araba seven birisi değilim ama Micheal Bay'in şunu çok iyi yaptığı kesin. Adam Amerikan kası olayını muhteşem şekilde gösteriyor. Filmlerin çoğuna bakın. Ne tür araba olduklarına bakın. Michael Bay'in filmlerinde hiç Nissan G T R, Bugatti, Lamborghini, Lamborghini belki olabilir. Koenigsegg falan gördünüz mü? Yani belki istisna görmüşsünüzdür. Ama sayacağım şu arabaları çok görmüşsünüzdür. Ford, Dodge Challenger, Mustang. Bu arabaların ön tarafına bakın, arabalar sizi gebertecekmiş gibi bakıyor. Sanki benim arabayla bir derdim var. Arabaya bakıyorum, tırsarak geri gidiyorum. Nissan G T R'e baksana. Yani araba çok yumuşak, naif, nazik, gizli şeytan aslında. Hikaye kısmına gelirsek çoğu filminde eksik bulduğum tek şey. Adam hikayeleri hep eksik anlatıyor ya da sadece olay hikayesini yönlendirip karakter hikayesini boş bırakıyor. The Island'da ise şu var. Olay ve karakter hikayesi tamamıyla anlatılmış, Michael abimizin diğer filmlerinde olduğu gibi yüzeysel geçilmemiş. Filmi izlerken şaşırdım. Bu adam hikayeye bu kadar önem vermezdim. Özellikle böyle bir hikayesi olan bir filmi çekeceğini hiç düşünmedim. Sonradan bakınca anladım ki film gişede düşük gelir elde edince Michael Reis bir daha böyle işleri eline atmamış. The Island'dan bahsetmem için direkt spoiler'a girmem lazım ama girmeyeceğim çünkü o zaman filmin büyüsü harbi bozulur. Film öyle bir dönüş noktası var ki bir anda ne oluyor lan moduna giriyorsun. Özellikle attıkları sağ kroşeyi beğendim. Ha böyle bir evrende böyle bir bit yeniği bekler miydim? Beklerdim. The Island'da göreceğiniz nadir bilim kurgu aksiyon filmlerinden bir tanesi. Filmi izlemediyseniz kesinlikle izleyin.